Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ulusal Egemenliğimizin yüzüncü yılı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun sevgili çocuklar. Sizleri çok seviyorum.
Hey çocuklar, sevinin. yirmi üç Nisan geldi. Koşun kırlara inin. yirmi üç Nisan geldi. Bugün kutlu günümüz. Bugün mutlu günümüz. En mutlu günümüz. yirmi üç Nisan geldi. Çıktı Türk'ün gür sesi. Neşe sardı herkesi. Cumhuriyet müjdesi. yirmi üç Nisan geldi. Bugün meclis kuruldu. Milletine sarıldı. Kötülükler kırıldı. yirmi üç Nisan geldi. Verildi hürriyetin. Hakimiyet milletin. Yeri, göğü, inletin. yirmi üç Nisan geldi. Coşkunuz hiç dinmesin. Bayrağımız inmesin. Şehitler incilmesin. yirmi üç Nisan geldi. Bir güneş gibi doğan. Yurdumuzu sevince boğar. Atatürk'ten armağan. yirmi üç Nisan geldi. Yaşasın yirmi üç Nisan!